Hepiniz videoya hoş geldiniz. Uzun zaman sonra Brawl Stars hesabıma gireceğiz ve oyunda ne değişiklikler olmuş bunu göreceğiz. Uzun zaman sonra video atıyorum. O yüzden sizin like'larınız çok belirleyici olacak. Oyuna devam edeyim mi? Video atmaya devam edeyim mi? Bunu siz belirleyeceksiniz. O yüzden like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hiç uzatmadan ekrana geçeceğiz ama şöyle bir oyuna sizle beraber gireyim diye ben de henüz girmedim. Siyah ekran şu anda. Oyuna basacağım. Bir dakika. Oyunu silmişim. Oğlum harbi silmişim, yok lan. Evet, gördüğünüz gibi oyunu yüklemem. Silmişim, unutmuşum. Dur yükle. Yükle hocam. <laughs>
Dikdörtgen ne kardeş? <laughs>
Oyunu silmiş. Aa, yer yok. Oh be, oh be. Sonunda yaklaşık değil. Ya yaklaşık değil. En az on iki dakikadır yer açmaya uğraşıyorum. Anca açıldı yer. Artık yeni yükleniyor. Yüklensin, girelim. O oyuna seçeneğe çıktı. Basıyorum. Hazır mısınız? Uzun zaman sonra Brawl Stars hesabıma gireceğim. Bilmiyorum kaç ne zaman olmuştur ama zamanını hatırlamıyorum tam olarak. O oynaya bastım ve işte oyunun logosu bile değişik. Giriyoruz oyuna. Bu ne? Bu nasıl şey? Bu nasıl bir fotoğraf? Giriş fotoğrafı. Jae diyor bak. Yaka kartında Jae yazıyor bunun. Sushi var arkada bak. Belle var. Sonra şunu biliyorum, Sam. Sonra şu Melody, Pam, Spike. Ha, karakterlerin ismini unutmamışım. Güzel. Aha. Bütün güç küplerini topla. <laughs> Cihazını böyle tuttum böyle. Vay be oyun. Tabii buraya oynamayacağım. Hesabıma girip geliyorum arkadaşlar. Evet, kaydedilmiş Brawl Stars oyununu yüklemek üzeresiniz diyor. Tabii ki de yükle dedim. Hesabımıza giriş yapıyoruz. Hazır mıyız? Ve ne oldu? Bir şeyler istedi. İlk oyuncular sezonu sona erdi diyor. O ne demek hocam? O ne demek?
Dikdörtgen ne kardeş?
Küçük kupa kutusu. Ha, bunlar var mıydı? Açıyorum. Küçük kutu, hazır mıyız? Küçük kutu mu oluyor bu bilmiyorum da. Bastım ve içinden elli mücevher çıktı. elli mücevher daha çıktı. Aha, yanıp sönüyor. Ve oyuna girer girmez oyunun bize hediyesi. Ve ne bu? Oo, Gale kostümü. Çok güzel. Güzel değil mi bu? Bence çok güzel ha. Aşırı güzel bir kostüm çıktı. Güzel. Mükemmel. Oyuna girdik. Ödülümüzü aldık. Bugünün ödülü diyor. Al dedim. Karanlık Mumlar sezonu sona erdi diyor. Aa, buradan da verdi bir şey. Dur. Ender. Ender. Bu star hediyesi biliyorum tabii bunu da. Yine küçük kutu, yine bir şey ver. Hadi. Ha, elli mücevher. Bir daha elli mücevher. Ha, gene yanıp sönüyor. Oy, oyun bak, sevdim bu işi ha. Sürekli bir şey veriyor demek ki. Bastım bir daha ve bu sefer de ya bu, bu çok güzel. Yok, benim daha güzel kostüm var. Bu boş ver bunu. Güzel değilmiş. Devam et. Ha, ne oldu? Süper Bro. <laughs> Kaç sezon sona ermiş. Küçük kupa kutusu. Al. Ya hocam kutu ver bana. Heh, bastım. elli mücevher geldi yine. Ya gelmedi bu sefer elli mücevher. Oo, oyun şaşırttın. Devam ediyoruz. Çok mu aşağı bakıyor gözüküyorum acaba? Kamerada kötü gözüküyorsam kusura bakmayın. elli mücevher daha. Ay, yine yanıp sönüyor. Oğlum oyun çok güzel olmuş. Bir şey veriyor sürekli. Oy! Sif Melody. Seç tabii, seç. Güzel kostüm. Devam ediyoruz. Ha, yine günlük seri bilmem ne diyor. Çarpı. Efsane bir star hediyesi verdi oyun. Basıyorum, hazır mıyız? Oyun acayip mutlu etti beni şu an. Bastım ve karakter mi? Karakter geldi. Meeple. M ne Meeple diye okunuyor umarım. Meeple geldi. İşte bu. Meeple. Aha, sağ üstte bir hediye daha mı var? Daha aktif bir kulübe. Aa, kulübüm de yok. Ha, bu ne?
Bir şey verdi bana. Aa, emoji, emoji, emoji. Sticker mı? Ne deniyordu ona ya? Bak oyunu unuttum ha. Tamam. Yeni sezon diyor bak yukarıda neymiş? Yeni aşamalı ayı diyor. Karakterleri gösterdi. Oyna yoktur, oynama şimdi. Bir etkinliklere bakalım. Adım adım gidelim. Sakin sakin aşama aşama gidelim. İlk önce şu etkinlikleri her zaman olduğu gibi bir toplayalım değil mi? Top bunları toplamak lazım bir. Devam ediyoruz. Sol altta bir tane bir ödül geldi. Star hediyesi ise alalım. Ha, Star hediyesi de var. Güzel. Bastım ve oyuna uzun zaman girdikten sonra bakalım ilk Star hediyemiz Süper Ender çıktı. Tüh. Neyse tamam, emoji verdi. Dükkan ücretsiz. Hala dükkana girerken kasıyor mu? Yani oyun bunu bir düzeltmedim. Ben oyunu bıraktım geri geldim. Hala düzeltmemişsin şu olayı ya. Dükkana girerken klasiktir. Oyun donar. Beklersin. Tamam, devam ediyoruz. Evet, burada o bunlar da al, al bak mesela don. Heh, geldi. Yok, almak istemiyorum. Gene bir şeyler satmaya çalışıyor bana oyun. İstemiyorum bak, dondu. Bu ne abi, bunu düzeltin Supercell. Devam ediyoruz. Kaç kupayım? kırk iki bin kırk sekiz kupayım. kırk iki bin kırk sekiz kupayım. En çok kırk iki bin doksan üç kupaya düşmüşüm. Şey çıkmışım, düşmüşüm diyorum. Hesabımıza girelim. Ne yazıyor? Bir inceleyelim burayı. En sevdiğim karakteri Bibi yapmışım. Savaş kartım bu şekilde. Kazanma serim on yedi. Güzel mi bilmiyorum. Sizin maksimum kazanma seriniz kaç? Onu da yorumlarda belirtin. Benimki iyi mi kötü mü siz söyleyin. Ben oyuna bayağıdır girmediğim için bilmiyorum iyi mi kötü mü. Ne diyor? Çok da bir şey yok gibi. Başka bakayım, şu e, şöhret var diyor. Şöhreti bir oyuna ilk geldiği zaman da ben, bende bütün karakterler vardı. O kredileri alınca böyle şöhret biraz olmuştu. Ama şu an kötü bir şöhrettir herhalde. Yani daha yüksek olan çok kişi vardır. Hatta izleyen yani herkes benden yüksek olabilir şöhrette. Bilmiyorum. Evet, şimdi başka ne özelliğimiz var? Ne yazıyor başka? Aa, sağ üstte bir şey var. Hesap oluşturma tarihi iki bin on dokuz. Bak bunları görebiliyoruz eski özel şeyleri. iki bin on dokuzda oluşturmuşum hesabımı. Önceki istatistiklerini diyor. Çılgın beş falan. Aa, onları gösteriyor. Okey tamam. Neyse ana ekrana dönelim bir. El Primo seçili. Girdik şöyle karakterlerimize bakalım değil mi? En yüksek kupada ben bakmayı diğerini anlamıyorum ben. Hep en yüksek kupada diye alıştım. bin kupa Colt, bin kupa Bull, bin kupa Rico, bin kupa Bibi, Mortis. Bunlar bin kupa hep. Bunlar artık kolay mı yapılıyor bin kupa? Ben o zaman bir girip yapmıştım herhalde. Herhalde kolay yapılıyor artık bin kupa diye biliyorum. Oynarız, bin kupalarla da oynarız. Hiç sorun değil. İniyoruz şöyle aşağı. yedi yüz, altı yüz kaç karakterin beş yüzün altında? Oo bayağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Oo, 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 bir sürü var. Tamam okey dur bakarız. Savaşçı mı? Savaşı. Bu ne ya? Katana savaşı. Abi bu ne? Oo bunlar ne ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Kafam çok karıştı. Şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Gerçekten ne yapalım şu an? <laughs> Bak kulübe basalım bir. Kulüp tabii kulübüm yok. Arkadaşlara bakalım mı bir? Arkadaşlara baktım ve bakalım iki saat önce, on gün önce var. Buradan iniyoruz. Bir gün önce. Oyun niye kasıyor? Oyun kasma. İniyoruz. Böyle mesela en eski giren arkadaşlarımdan oyunu bırakan arkadaşlarım. İnelim aşağı. En aşağıya bir inelim. İnemiyoruz. İne, in, in, in bitmiyor. yüz otuz beş arkadaşım var. yirmi dokuz gün önce, otuz dört, bin beş yüz elli gün önce, bin beş yüz elli gün önce, bin dört yüz seksen gün önce, yirmi iki gün, bin yüz doksan gün önce. Abo kaç yıl oluyor? bin dört yüz doksan dokuz gün önce, bin beş yüz otuz bir gün önce, yüz altmış dokuz gün önce, bin altı yüz otuz iki gün önce. Bu ne ya? Yok artık, kaç yıl olmuş? Kaç oluyor? üç çarpı dört. dört yıl. dört, dört yıla yakın. Oo vay be oyun. <laughs> Ah vay be. Ya işte böyle. Arkadaşlarım bu şekilde benim oyundaki arkadaşlarım. Şimdi girelim bir tek hesaplaşma daha. beşe beş samuray saldırısı ne abi? Ona da girmeyeceğim. Tek hesaplaşma klasik oynayacağım. Bakalım tek hesaplaşma bu nasıl harita? Oo. Oo. Bu ne? Üçleme mi? Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma, üçleme hesaplaşma. Oyuna üç hesaplaşma gelmiş. Ben oyuna yeni dönüyorum ya. Devamı gelmesini istiyorsanız bir beğeni atsın arkadaşlar. Beğeniniz çok önemli. Bakacağım. Ona göre devam edeceğim. Yine ücretsiz bir şey var dükkanda. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, sushi diyor. Sushi. Sushi aldım sushi. Ne o? Niye donuyor buraya? Dur alalım. Şurada bir iki gün üç gün alabiliyoruz herhalde. Dur devam. Ne oluyor? Şu an hiçbir fikrim yok. İyi mi kötü mü? Hani nasıl geldi bilmiyorum. Açtım. Ne oldu? Acı. Ne oluyor? Bu ne oğlum? Temel saldırı her... Bu ne ya? Harbiden hiçbir şey anlamadım. Oyunu şu an çok garipsiyorum. Dur. Bir tane daha sushi rulosu var. Bastım dondu. Yine dondu. Oyuncu simgesi alabiliyoruz. Alalım oyuncu simgemizi alalım. Beleş. Alırız. Devam ediyoruz. Oyun donması tabii, devam edeceğiz. Bir tane daha sushi rulosu. Bakalım bundan ne çıkacak? Bunlar önemli mi? Kara şey veriyor mu? Kostüm falan. Acaba vermiyor da olabilir. Ben boşuna ümit, ümitleniyor da olabilirim. Bölünerek çoğalma şansı. Çoğalmadı. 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 Ha, tek çıktı bak. Tamam dedim. Acı. Ne oluyor? Hocam hangi karaktere? Eve geldi. Wasabi gücü. Acı wasabi gücü. Bilmiyorum, çok bunlar önemli değil sanırım. Çıktık. Evet, bekliyoruz hala. Şu an hazırsak bir maça girelim. Tek hesaplaşmaya ama hangi karakterle şey yapacağımızı seçelim bir. Buraya hocam ben var ya burada bir bile yargı dağıtırım. İzle. Oyna dedim ve bakalım uzun zaman sonra ilk oynayışımda paslanmış mıyım onu göreceğiz. Neler yapabileceğim onu göreceğiz. Hadi bakalım. Botlar at. Ha atmamış. Bot atma. Bot mu atmış? Niye kostümleri yok? Hızlan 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 hızlan. Şundan bir kutumuzu alalım hocam. Kutu al kutu al kutu al kutu al. Suları kır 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 kır. Üç yük olduk şimdiden. Şunu da alırsak tabii. Umarım rakip gelmez. Yine internet sorunu var mı? Şu gıcık internet sorunu. Bunlar herhalde arkadaşlar bot attı bana ilk maça özel. Oyunu hani direkt yine bırakmasın diye, ilk elden yenilip de bırakmasın diye herhalde. Aa dur şöyle. Küt, öldürdük adamı, çok güzel. Ortaya geçtik ya, zaten botmuş ya arkadaşlar bunlar ya. Ben de heveslendim. Oyun beni küçümseme, bana zor rakipler at. Şey gördüm. Aha reis al bakalım. Boom boom. Tamam öldürdük, bot zaten. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Asıl diğer maç önemli. Online oyuncularla, gerçek oyuncularla oynamak istiyorum. Evet evet gerçek oyuncu kostümlü fena ya. Oo, çok iyi bak şimdi. İzle, yargı dağıtıyorum. İzle hocam. Kutuları alalım. Kutular önemli hocam. Kutular önemli. Kutular en önemli şeylerden biri tek hesaplaşmada. Al hocam. Çok güzel. Ortaya doğru hareketlenelim. Şu kutuyu da alırsak aslında güzel olur da bir hızlanmayı kapalım şuradan. Umarım pusan yoktur. Bak pusmayın. Pusmayın şu oyunda. Lütfen, gıcık oluyorum. Gıcık oluyorum. Aha. Aha. Oo. Oh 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 oh. Gel buraya, gel buraya. Oh oh bak hayır. Öleceğim öleceğim. on üç mü? Ha on üç saniye. Aa aksesuarların saniyeyle doluyor. Aha ölüyor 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 ölüyor. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ölüyor. Öl hocam. Ölsene ya. otuz iki canı kaldı hayatta ya. otuz iki canla nasıl hayatta kaldın ya? Bak kesin ben bundan önce ölürüm ha. Kesin ben bundan önce ölürüm. İşte oyun böyle. otuz iki canla hayatta kaldı adam ya. Al işte bak öleceğim. Ya kardeşim gidin şuradan be. Gidin be. Aha sıkıştık arkadaşlar. Sıkıştık. Allah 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 Allah. Hayır sıkıştım. Hayır aksesuar bas. Hayır. O A I U. Hayır.
Altıncı oldum. Ama bayağı sardı. Heyecanlı böyle güzel bir maç oldu. Eksi yedim mi? Eksi iki yedim. Tüh, tamam tekrar oyna, güzel güzel. Alışacağız alışacağız. Sıkıştırdılar üç kişi ya. Ama iyi kaçtım. İyi kaçtım. İyi yemeğin hakkı. Tamam. Burada yine online oyuncular. Bak oyun bize hafife almamaya başladı. Oynayışımın iyi olduğunu algıladı oyun. Algıladı oyun. Gerçek oyuncular atıyor. Dur. Ay eyvah. Şu ne? Hocam sen sen yengeç misin? Nesin? Istak ney bu hayvan? Evet. Aldık. Çok güzel aldık ilk kilimizi. Devam ediyoruz. Şu kutuyu da alalım. İki yük olduk bile. Çok güzel. Aşağı doğru iniyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Aha altta iki kutu var, alınmamış. Bunlar çok değerli. Bunlar çok değerli. Dört yük olduk. Çok güzel. Dört yük olduk. Mükemmel. Şimdi ortaya gideceğim. Ortada bir kaos mevcuttur diye düşünüyorum. Ben de aralarına dalacağım. Umarım şurada bak bir hain yoktur. Pusmuş bul yoktur. Çalıda pusan bir öküz bul var.
Çalıda pusan bir öküz bulu var.
Vay be. Eskilere gittik. Tamam devam. Aha iki yük boş. İki yük boş. Şurada pusan biri var. Gördüm. Gör. Aha alayım seni. Alayım seni. Al. Bu bot muydu? Niye o gerçek oyuncuların arasında bot? Hepsi mi bot yoksa? Değil değil değil. Bu bot değil. Bot de bot mu yoksa ya? Arkadaşlar bunlar bot mu oluyor bilmiyorum ki bak. Ya bot attı oyun ya. Ya botmuş ya. Ben de hevesli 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 oynuyorum ya. Uf. Neyse tamam. Tekrar oyna, tekrar oyna. Oyun beni kandırdı. Sakin. Evet, üçüncü maçımıza geçtik. Yo, dördüncü maç mı? Dördüncü maçımıza geçtik. Bu sefer online oyuncular var eminim. Şimdi hemen şuradan bir hızımızı kapalım. Zaten hızlıydık. Oo kardeşim kardeşim. Abo dur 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 dur. İyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Ama şimdi ah hız alalım. Şuradan bir hız alalım. Hız alalım. Gel bakalım, kaçamaz. Yo ben buna bulaşmayayım en iyisi arkadaş. Ben, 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 ölürüm ben burada. Ölürüm, kaçalım hocam biz. Bunu tüyelim hafiften. Ama hızlı hızlı tüyelim ki kaç. Oo biri öldü. Niye öldü burada? Biri ölmüş burada. Evet. İki yükümüz beleşten beleşten geldi. Ortaya doğru hareketlenelim şöyle bir. Buralarda kimse yok mu hocam? Niye orta bomboş? Heh, gelin bakalım. Bu, bu hangi karakter oğlum? Tara. Tara evet Tara. Şimdi hoppa Tara'yı öldürdük. Hayır hayır Leon dur Leon dur. Heh, can bastık çok güzeldi. Oo bu ne? Bu neydi? Vurdum. Mortis. Yo Mortis. Mort. Aa ya bana beni niye buluyorsun ya? Arkadaşım kill alacağım ne güzel. Ya kill alacaktım ne güzel reis ya. Niye bana böyle yaptın ki? Yani birbirinizi yiyin şimdi orada. Hadi bakalım. Birbirinizi yiyin şimdi orada. Hadi bakalım. Ve küt ah be vuramadım. Ama gel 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 gel. Sen sen iyi kaşındın, iyi kaşındın reis. İyi. Ah ya oğlum kan nasıl kandım? Bak oyunu unuttuğum buradan belli ve iki kişi hey, hesaplaşmaya kaldık. İlk baştaki eleman. İlk baştaki eleman. Hayır ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Çok güzel, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam dayandık, dayandık, dayandık. Şunun süresi bitsin artık. Bitti. Şimdi hop deyip hızımızı da alalım. Vurduk, vurduk. Hayır, vurduk. O gol ne ya? <laughs>
Dikdörtgen ne kardeş? <laughs>
Ne nasıl sevineceğimi de unuttum. Dur. Kazandım. Birinci oldum. Uzun zaman sonra Brawl Stars'a girip paslanmadığımı, bin kupanın üzerinde online bir maçta birinci olarak kanıtladığımı düşünüyorum. Kanıtladım değil mi? Kanıtlamışımdır bence. Ve işte bu. We are clean.
We are clean.
Çık dedim ana menüye. Kaç kupa kasmış olduk? Bu ne ya? Asla. Açtık, Ender geldi. Bu star hediyeleri zaten cırt. Aha bölünerek çoğalma dedi. Ya gene tek verdi. Ne oldu? Bir şeyler. Ha emoji verdi. yirmi dokuz kupa birden kastık. Tamam. Oyuna başka bir şey gelmedi mi hocam? Başka bir şey eklenmedi mi? Bu kadar mı? Evet değişmiş biraz ama yine de paslanmamış. Tek hesaplaşmada birinci oldum. Mükemmel oynadığımı da düşünüyorum açıkçası. Daha da isterseniz kasarım kupa. Yorumlarda sizden destek ve fikir önerilerinizi bekliyorum. Video atmaya devam edeyim mi? Brawl Stars oynamaya devam edeyim mi? Kupa kasayım mı? Bunların hepsini yorumlarda bekliyorum.
Ayrıca bunu like'larınızla da gösterebilirsiniz. O yüzden like atmayı unutmayın. O zaman ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Brawl Stars. Yaşar is back. Atarlandım. Niye atarlandım?